Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'da şu yeni gelen Livik haritasının ikinci e, şeyini yapıyorum, videosunu yapıyorum. Ve uçak birincisi biziz. Eyvah, atlamayı unuttum. <laughs> Atlamayı unuttum. Adamlar bizden önce indi. Ve burası çok atlanılan bir yer. E, Power Plant. Burayı, burayı çok seviyorlar nedense bilmiyorum da çok kişi geliyor buraya. Buraya çok kişi geliyor. Oğlum kar doksan sekiz var la şurada.
Abi adam arkanda.
Haso killerimi alsana. Daha var, daha var. Evet arkadaşlar. Şu an iki killim oldu bile. Evet, karşı tarafta da adamlar var. Seslere geliyor. Güzel Haso. Ben bir kit dönüyorum. Helal. Evet arkadaşlar, burayı temizledik şu an. Hemen seslere. Haso gel hemen seslere. Hemen hiç durmadan seslere. Arkadaşlar aslında çok güzel videoluk şeyler vardı da onları kaydetmedim.
Ben buradaki adamları halledeceğim.
Harika videoluk şeyler vardı ya.
Lan nasıl?
Ya Haso ne yapıyorsun ya?
Adamlar iki kişi. Abi abi safe'deyim.
Haso cover'daysan geliyorum.
Cover'dayım.
Adamlar nerede, info versene.
Önümde. Bir tanesi beni öldürenin nerede olduğunu bilmiyorum da öbürü de evde.
Dışarıda az önce. Dışarıdaydı. Adam nereye gitti lan? Haso seni öldüren beyazlı mıydı?
Evet.
Tamam, bitti o zaman.
Lan adam benim kilimi çaldı.
Gel gidelim oraya. Evet arkadaşlar, şimdiden dört kilim oldu da harika videoluk şeyler vardı. Onları kaydetmeyi unuttum. Yani video çekmiyordum. Harika winler aldık en az üç dört kere. Ay adam mantarda mantarda mantarda. Atamadım. Bomba attım bir tane.
Adam şu küçük bölgede.
Haso canı sıfır, çabuk gel.
Geliyor.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Aş a, canı sıfır, git vurursun. Dokunsan ölecek.
Nerede? Ha.
Aşağı iki katta. Helal. Gel. Güzel. Güzel gidiyoruz. Aa, Haso düştü mü bu?
Hı hı.
Ha. Canı sıfır ya. Kolsuzluğum tuttu ya. Aa, buggy geldi. Yok, canavar kamyon.
Mermimi değiştirdim.
Kitim yok, kitim yok. Haso kit ver.
Gel. Bas. Ben seni koruyacağım.
Kaldırdı, kaldırdı. Ar senin Helal be, cana bak. <laughs> Cana bak ya.
Kim var lan? Hah.
Çok güzel bir squad team temizledik arkadaşlar. O altı x'i bana salsana.
Abi ben, bende kar var.
Ha ben aldım. <laughs> Tamam lan gel vereyim.
Ben can basıyorum. Bu canlı oyun. Gördüm.
Çok güzel arkadaşlar. Harika ilerliyoruz. on kili geçerim diye düşünüyorum ya. on kili geçerim diye düşünüyorum. Aa biri daha var. Ya Aso çalma ya.
Aa bir daha var.
Koşuyor ileride.
Aa bir daha var.
Mermim yok lan.
Bu adam nereye gitti?
Çok açıkta bir şey yaptım ama. Şu karı almam lazımdı. Burada koşan adam nereye gitti ya? Evet arkadaşlar, sabahki videoyu da izlemeyi unutmayın. Sabahki videoda da güzeldi. O şey, ilk Livik haritasını çeken bendim. Güncelleme gelir gelmez.
Adamı gördüm. Çok uzak.
Ona o adam değilmiş lan. <laughs> Adam gibi duruyordu.
Vurdum bir kere.
Yön.
Lan düş, iki tane kar yedi. Ya çaldı ya.
Düştü.
Helal.
Tek. Aa arkadaşı var.
Yön.
Molotofladım orayı bir. Aha öldüler lan. Oha. Ben de diyorum.
Aa adam.
Nerede? Yön.
Adam değilmiş. Oyun bug'a girmiş. Abi sen can, can bas.
Ben bir cam basayım.
Çok easy bir win oluyor ya. Çok kolay ya bunlar. Şu an şunu at. Bu arada bir v bir e, atmak isteyenler benimle aşağıya yazabilir. bir v bir atmak istiyorum diye. Ve I D'sini atsın, ben ona arkadaşlık göndereceğim. Sabahki videoda biri yazmış ama I D'sini falan yazmamış. Sorduğumda da hala cevap vermedi. Haso gel benimle. Şurada canavar kamyon. Bu arada şu yeni canavar kamyonda sabah gösteremedim, bulamadım. Şu yeni canavar kamyon. Evet arkadaşlar, kamyon bu. Bu efsane bir şey bu arada. Gel Haso, drop'a gidelim. Bakalım onun üstünden atlayabiliyor mu? Atlar bence. Aa, atlayamadı lan. Neyse ya, şimdi patlar matlar. Hiç gerek yok. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hop, şu an ya çok az kişi var ya haritada. Biraz daha fazla olması lazım. Da beta sürümünde ya şeyinde ama yüz kişi olsaydı daha iyi olurdu yani. Ben yirmi kile bir bu haritada bir çıkamadım gitti. Ya bunlar nerede? Haso bunlar nerede ya? Çıkamadı. Böylelerinde gıcık oluyorum ya. Saklanıyorlar. Aha.
Gel Haso. İnşallah iki kişilerdir ya. Tek kişi olmasın lütfen. Ya. Abi gel şimdi bul ya. Şaka mısın ya? Oy A V M bana sal, bana sal, bana sal. Gerçi oyun sonu ne A V M kullanacaksın. Bari boş boş sıkayım ya. A V M'miz var. Buna no scope deneyebiliriz adama. Bu arada şöyle bir şey geldi. Namlu kuyruğu otomatik keskin nişancı diye. Bu ne işe yarıyor daha bilmiyorum ama öyle işte takılıyor yani, <laughs> bilmiyorum. Susturucuyu tercih ederim. Haso tava atabiliriz bu son adama. Adamı görürsek
Sıkmıyor ki.
ve noob gibi oynuyorsa tava atalım. Yerde yatıyorsa tabi. İnşallah şöyle bir yerde atıyordur ya. Bu adamı şimdi gel de bul ya, iki saat. Bence bu adam... Öf. Haso git vur şunu Allah aşkına ya. Haso alan dışı zaten.
Gördüm.
Alanın içine girmesini bekle. Açığa çıkmasını bekle. Cover'a geç, cover'a geç, cover'a geç. Adam seni vurur. Cover'a geç. Aynen o sağ, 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 sağa git, sağa git. O şeyin arkasına geç. Vurur ya. Haso geliyor, geliyor önünde, önünde. Helal be.
Evet arkadaşlar. Yeni gelen Livik haritasında da winimizi aldık. Zaten öncesinde de almıştık da. Videoda da aldık. İçim rahatladı. Ee, on bir kill, bin yedi yüz otuz iki hasar vermişim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, yeni Livik haritasını beğendiyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.